Hepinize merhabalar sevgili dördüncü sınıflarım. Bugünkü dersimizde sizlerle karenin alanını hesaplama, dikdörtgenin alanını hesaplama ve bu öğrendiklerimizle ilgili zor ve farklı problemler hazırladım. Bunları öğreneceğiz. Sevgili öğrencilerim, kare ve dikdörtgenin alanını hesaplamada üç tane yöntem kullanacağız. Bu yöntemlerimizden bir tanesi birim kareleri sayma. Birim kareleri tek tek sayacağız. İkinci yöntemimiz tekrarlı toplama işlemi yapmak. Üçüncü yöntemimiz de evet, tekrarlı toplamanın kısa yoldan yapımı çarpma işlemi yapma şeklinde olacak. Şimdi birinci yolumuzu öğrenelim sevgili öğrencilerim. Ekranda gördüğümüz karenin kapladığı alanı bulacağız. Çevresi bakın dışındaki uzunluktu. Alanımız neydi sevgili öğrencilerim? Bakın kağıt üzerinde kapladığı, yer aldığı alanı hesaplayacağız. Bunu hesaplarken birinci yolumuz birim kareleri tek tek sayma. Bakın her birisi bir birim kare sevgili öğrencilerim. Kareli defterlerinizden biliyorsunuz. Tek tek sayacağız. Evet sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde birim kareleri tek tek saydığımızda dokuz birim kare kapladığı alandır diye söyleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, ikinci yöntemimiz. Bu yöntemimizde tekrarlı toplama yapmak. Az önce saydığımız gibi bakın sırayı sayıyoruz. bir, iki, üç tane. Bakın aşağıda da aynı bir, iki, üç. Aşağıda da bir, iki, üç. Evet, ne oldu sevgili öğrencilerim? üç tane burada, üç tane ortada, üç tane de en altta ne oldu? Birim kareler var. Bunları bizler üç, üç, üç şeklinde toplayacağız sevgili öğrencilerim. Toplam dokuz birim kare şeklinde bulabiliriz. Bu ikinci yöntemimiz. Üçüncü yöntemimiz, evet en kısa olan yöntemi ve problem çözerken çok kullanacağımız, dikkat etmemiz gereken yöntem çarpma yöntemi. Bunu nasıl yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Bakın satırda bir, iki, üç tane birim var. Sütunda yukarıdan aşağıda bir, iki, üç tane yöntem var. Evet üç, üç, üç. Biz bunu kısa ne yapıyorduk sevgili öğrencilerim kısa yoldan? Tekrarlı toplamayı kısa yoldan yapmış olacağız zaten. üç tane olandan, evet üç birim de aşağıda var. üç, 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 üç çarpı üç şeklinde değil mi sevgili öğrencilerim? Karenin alanını o zaman nasıl kodlayabiliriz? Satırdaki birim, evet birimlerle sütundaki birimleri çarpacağız sevgili öğrencilerim. Yani üç birim satırda, üç birim sütunda, üç çarpı üç karenin alanını dokuz birim kare şeklinde bulacağız. Aynı yöntemi dikdörtgen içinde kullanacağız sevgili öğrencilerim. Birinci yöntemimiz neydi? Birim kareleri tek tek saymaktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu birinci yöntemimiz, tek tek sayıyoruz. İkinci yöntemimiz tekrarlı toplama yöntemiydi. Evet bir, iki, üç, dört birinci sırada, bir, iki, üç, dört ikinci sırada, toplam dört, dört daha sekiz birim kare şeklinde yapacağız. Üçüncü ve kullandığımız yöntemimiz çarpma yöntemimizdi. Bunu nasıl yapıyordu sevgili öğrencilerim? Satırdaki birim kareler kaç tane?
Satırdaki birim karelerimiz bakın dört tane. Sütundakilerde iki tane. Bizler ne yapıyorduk kısa yoldan yapmak için? dört birim kare ile iki birim kare. Yani satırla sütundaki birim kareleri çarpıyorduk. O zaman dikdörtgenimizin alanı satır çarpı sütun dört birim çarpı iki birim toplam sekiz birim kare şeklinde bulabiliriz. Evet sevgili öğrencilerim, öğrendiklerimizi değerlendirmek için bir tane daha uygulama yapacağız. Ekranda gördüğümüz bakın karenin alanını kısa yoldan hızlıca yapalım. Evet, birinci yöntemimiz tek tek saymak yöntemiydi. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane bakın birim kareleri uzun uzun bu yolla sayabiliriz. Bu birinci yöntemimiz on iki birim kare. İkinci yöntemimiz dört ilk satırda, dört ikinci satırda, dört üçüncü satırda. Evet, ne oldu sevgili öğrencilerim? dört, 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 sekiz, on iki şeklinde bakın. Bu şekilde tekrarlı toplama yöntemi yapabiliriz. Üçüncü yöntemimiz nasıl yapıyorduk? Evet, dört tane satırda birim karemiz var. üç tane de sütunda var. Ne yapıyorduk bunları? Satırla sütunu çarpıyorduk. dört çarpı üç, on iki birim kare şeklinde yapıyorduk. Evet sevgili öğrencilerim, öğrendiklerimizin tamamını şimdi değerlendirmek için size farklı ve zor problemler hazırladım. Birlikte yapalım. Öncelikle lütfen sizler kendiniz yapmaya çalışın. Gördüğümüz dikdörtgenimiz A B D C dikdörtgeni. Bu iki eşit kareden oluşuyormuş. Dikdörtgenimizin alanı kaç birim karedir diye söylüyor. Uzun kenarımız on dört birim sevgili öğrenciler. Düşünelim, sonra birlikte yapalım. Evet sevgili öğrencilerim. Dikdörtgenimiz iki eşit kareden oluşuyorsa bakın ortadan bölüyorum. İki tane eş kare, eşit kare ortaya çıkmış oldu. Evet, böyle olunca sevgili öğrencilerim bakın uzun kenarımız dikdörtgenimizin neydi? on dört birimdi. Bunu iki eşit olduğu zaman ne oldu? yedi, yedi olmuş oldu. Yani karenin bir kenarı ne olmuş oldu sevgili öğrencilerim? yedi birim, yedi birim olmuş oldu. Bakın bu kenar yedi birimse karenin bütün kenarları eşit olduğu için evet bütün kenarlar ne olmuş oldu? yedi birim olmuş oldu. Evet, A B D C dikdörtgenin uzun kenarı on dörttü. Evet bakın burası on dört ise yedi, yedi olunca her taraf karenin bütün kenarları da yedi olduğu için C D de kısa kenarda yedi oldu. Evet bakın burayı ikiye böldük. Buralarda yedi, yedi. A B arası da yedi birim olmuş oldu. Biz dikdörtgenin alanı nasıl buluyorduk sevgili öğrencilerim? E, satırla sütunu çarpıyorduk. Evet, satırımızda ne oldu? on dört birim. Pardon yedi birim. Sütunumuzda on dört birim. Yani satırla sütunu çarptığımızda yedi çarpı on dört birim. Yani doksan sekiz birim kare olarak bulabiliriz. Evet, diğer sorumuz sevgili öğrencilerim. Ekranda gördüğünüz gibi bakın bir tane A B D C karemiz var. Alanı dokuz birim kare. D K L N karemiz var. Alanı yirmi beş birim kare. Bir de C D N M diyebileceğimiz burada bir tane dikdörtgenimiz var. Bunun alanını soruyor sevgili öğrencilerim. Öncelikle kendimiz yapmaya çalışalım.
Evet, çözümümüzü yapalım sevgili öğrencilerim. Satır ve sütunları ne yapıyorduk? Çarparak kare ve dikdörtgenin alanını buluyorduk sevgili öğrencilerim. yirmi beş birim kare. Evet, burada gördüğümüz D K L N karesinin alanı yirmi beş birimmiş. Bakın yani satırla sütunu çarpınca yirmi beş çıkıyorsa sevgili öğrencilerim beş çarpı beş. Evet, kenarlar eşit olduğu için D K beş, K L beş buralar hep nedir? beş birimdir sevgili öğrencilerim kenarları. Böyle olunca bakın beş ise evet dikdörtgen ya burası. D N de beş olduğu için, bütün kenarlar beş olduğu için evet dikdörtgenimiz uzun kenar ne olmuş oldu? beş birim olmuş oldu sevgili öğrencilerim. beş, burası da beş, burası da beş sevgili öğrencilerim. Satır ve sütunları çarptığımızda A B D C alanı ne olmuş sevgili öğrencilerim? dokuz birim kareymiş. Karenin alanı neydi? Satırla sütunun evet çarpımıydı. dokuz olması için bakın dokuz ise üç çarpı üç. A B D C karesinin bir kenarda ne oldu? O zaman üç birimdir değil mi? üç, üç çarpı dokuz olacağı için evet bu kenarlarda üç, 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 üç. Evet karşısındaki burası üç olmuş oldu. Şimdi bizden istenen dikdörtgene baktığımızda uzun kenarı beş birim, kısa kenarı ne oldu? üç birim oldu sevgili öğrencilerim. O zaman satırla sütunu çarptığımızda beş çarpı üç. Evet bakın beş çarpı üç veya üç çarpı beş sevgili öğrencilerim on beş birim kare olarak burada C, D, N, M pembe dikdörtgenin alanını bulmuş oluruz. Evet, yine farklı bir problemimiz var. Yan tarafta bir kare bir dikdörtgen var. Dikdörtgen ile karenin alanı birbirine eşitmiş sevgili öğrencilerim. Buna göre karenin bir kenarı kaç birimdir diye soruyor sevgili öğrencilerim. Dikdörtgen ve kare ikisinin alanları eşitse sevgili öğrencilerim. Dikdörtgen alanı bakın verilenler burada olduğu için buradan başlayalım. Dikdörtgenimizin kısa kenarı evet dört, uzun kenarı dokuz birimmiş. Evet, satır ve sütun olarak düşündüğümüzde dörde dokuz iki tane kenarımız var. Evet, ne yapacağız? iki satırla sütunu çarptığımızda alanı buluyorduk. Yani otuz altı birim kare değil mi dikdörtgenimizin alanı? Evet, aynı alan otuz altı, karenin de alanı ikisi aynı olduğuna göre otuz altı birim kare karenin de alanı. Yani satırla sütunu karenin iki kenarı çarptığımızda otuz altı ise ne olur kenarları? altı çarpı altı değil mi? altı satır altı sütun. Evet, karenin kenarları ne olmuş oldu? altı <clears throat> birim olmuş oldu sevgili öğrencilerim. Bize sorulan neydi? Karenin bir kenarı. Yani biz de zaten bunları bulmuş olduk. Evet, yine bir sorumuz var. Çevresinin uzunluğu kırk sekiz birim olan karenin alanı kaç birim karedir diye bir sorumuz var. Çevresi neymiş? kırk sekiz birimmiş. Çevreyi öğrendik sevgili öğrencilerim. Karenin çevresi neydi? dört çarpı bir kenarıydı. Yani tek tek dört kenarı toplamaktansa eşit olduğu için dört ile bir kenarını çarpıp çevresini buluyorduk. Evet, çevresi neymiş? kırk sekizmiş. Yani dört ile kenarı çarpınca kırk sekizmiş. O zaman bir kenarımız nedir sevgili öğrencilerim? Biz dört ile kaç çarparsak kırk sekizi buluruz? Evet, ters işlem kırk sekizi dörde böldüğümüzde nedir bir kenarı? on iki birimdir. Karenin bir kenarı nedir sevgili öğrencilerim? on iki birimdir. Bize sorulan ne? Karenin alanını soruyor. Biz bir kenarını bulunca Diğer kenarlarda eşit olduğu için karenin alanı nasıl buluyorduk sevgili öğrencilerim? Satırla sütunu çarpıyorduk. Evet, on iki birim satır. Diğer kenarda eşit olduğu için on iki birim sütun. on iki çarpı on iki yüz kırk dört birim karede karenin alanı olarak bulabiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, sizler için farklı bir soru hazırladım. Şimdi bu soruyu da lütfen sizler çözüp cevabını bize gönderiyorsunuz. Evet, sol tarafta bir şeklimiz var. Eşit, bakın bütün kareler birbirine eşit ve yandaki bu şeklin alanı kırk birim kareymiş. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kareden oluşan şeklimizin alanı, kapladığı alan kırk birim kare ise şeklimizin çevresi nasıl bulabiliriz? Kaç birimdir? Bunun cevabını da lütfen bizlere göndermeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.